Nefis Lezzetli Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Eylül ayı girdi. E, kışlık turşular başladı. Bayağı bir zaman oldu ama ben biraz geç başladım. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz turşunun tarifini vereceğim. Bu ne turşusu? Yeşil domates, kırmızı domates, ince kıl biber, acı biber, hatta hatta içine de iki tanecik bahçede bulduğum salataları da attım. Turşusunu kurdum. E nasıl yapılır sizlere şimdi aşama aşama göstereceğim. Hadi başlayalım hemen turşumuzu kurmaya.
Evet, turşumuzu hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. Bahçemden topladığım biberlerim burada. İnce kıl kestel biberlerden kuracağım. Biraz da acı biber topladım. Şöyle bir avuç. Biraz ne topladım? Domates, yeşil domates, kırmızı domates. İki tane de salatalık var. Bahçemde olan o kadar buldum. O kadar artık salatalıklar zamanı geçmeye başladı. Bir tane çürük varmış. Neyse onu ayırdık oraya. Şimdi hemen başlayalım turşumuzu hazırlamaya. Malzemelerimizi size gösterdim. Bakın bu da salatalıklar. İki tane fazla yok. He. Ne bulduysak onu kuracağız. Hemen başlayalım temizlemeye. Tepsime alıyorum. Ve tepsime şimdi şu kıl biberleri bakın sabah yeni topladım. Az önce topladım bunları ben. Çıt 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 saplarını koparıyoruz. Hem bu şekilde daha çok biberi bidonumuza dolduracağız, turşu bidonumuza. Hem içine de salamurasını almış olacak. Zaten böyle koptukça içi başı açılıyor biberleri. Salamurayı da bu şekilde içine almış olacak ve biberleri kesmemize de gerek kalmayacak. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlar da bildirimleri açmayı unutmasın. Bildirimleri açtığı zaman en güzel tariflerimden haberdar olsun. Evet, temizledi gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir kürdan alıyorum. Bu kürdanla ne yapacağım? Böyle delik atacağım. Neden deliyorum? Çünkü bunları kesip doğramak istemiyorum. Bütün olarak dursun ama salamurayı da içine alsın. Şöyle kürdanla delerseniz bunlar içine salamurasını zaten alacaktır. Acı biberlerin de saplarını koparmadım. Bilinsin acı oldukları diye. Onları da hemen kürdanla birer delik attım. Tamamdır. Şimdi biberlerimizi hazırladık ve çeşmemizin altına, suyumuzun altına koyduk ve şimdi bol suda hazırladığımız malzemeleri güzelce yıkayalım. Benim bunlar kendi bahçemden, hiçbir zirai ilaç kullanmadım. Hani gönül rahatlığıyla turşumu yapıyorum ama siz satın alacaksınız, içinde nasıl ilaçlar kullanıldığını bilmiyorsunuz. Onun için bol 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 yıkayın arkadaşlar.
Evet, biberlerimi, domateslerimi yıkadım. Allah ne verdiyse şöyle bir turşu kuruyoruz arkadaşlar. Hepsinden biraz biraz. Kışlık hem de. Bunu ne zaman yiyeceğiz? Ta Ocak ayında yiyeceğiz. Kışın tam ortasında açacağız. O zamana kadar tamamen böyle olacak mis gibi turşumuz. Ağız tadıyla yiyeceğiz. Şimdi sarımsaklara sıra geldi. dört baş sarımsağım var benim burada. Onları da şöyle hemen üst kabuklarını bakın alıyorum. Soymaya da uğraşmayacağım. Neden? Çünkü bunların üstündeki kabukları aldık mı alt kabuklarını almamıza gerek yok. Hemencecik onları bıçağımızla ortadan şöyle ikiye kesip kesip yaptığımız zaman zaten sarımsakların da aroması çıkacaktır. Bunlar benim kendi sarımsaklarımdan güzelce kurudular ve kabuklarını soymak oldukça zor. Ha, bu aşamada söyleyeyim, ithal sarımsak kullanmayın. Doğradığımız sarımsakları da yıkadım. Yıkadıktan sonra şimdi ne yapalım? Hemen başlayalım turşumuzu kurmaya. İlk önce kabımızın dibine beş kiloluk bir turşu kuruyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Biraz sarımsak. Üzerine de biber. İşte bu aşamadan sonra arkadaşlar biraz ondan, biraz ondan, domatesinden, acı biberinden, işte kırmızı domatesinden, salatalık zaten iki tane varsa dört beş tane daha koyabilirsiniz. Ben de bu kadar kalmış. Hepsinden karışık, aralarına da birazcık sarımsak atın. Tamamdır. Doldurun güzelce ne bidonu. Evet, dolduruyoruz. Bir güzel bidonumuzu hazırladığımız malzemeleri dolduruyoruz. beş kiloluk bir bidona. Bakın hazırladığım malzemeler beş kiloluk bir bidona tamam tamam iyi geldi. Bakın hiç kalmadı. Hepsini de aldı. Tam ayarında elim kantar gibi dedilerseydi gerçekten kantar gibi. Kalan sarımsakları da şöyle üzerine attım. Tamamdır. İşte bakın hepsinden biraz turşumuz oldu. Mis gibi kışlık turşu kuruyoruz. En çok tüketilen de biber turşularından. Üzerine şimdi salamuralık tuzunu veriyoruz. beş kiloluk bidona beş kaşık tuz koyuyorum. Artı yarım yemek kaşığı, birazcık fazla atıyorum. Ama bunu ister koyun ister koymayın. Üzerine de üç yemek kaşığı şeker koyuyorum. Yani beş buçuk kaşık tuz koymuş oluyoruz salamuralık kaya tuzu. Üzerine de beş bardak sirke, üzüm sirkesi. Genelde ben turşularımda üzüm sirkesi kullanırım. En çok tercih ettiğim sirke türüdür üzüm sirkesi.
Çıtır çıtır mis gibi turşular olur. Evet, üzüm sirkesini de koyduk. Bakın bidonumuzun dibinde sirkemiz kondu. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine aldığı kadar su döküyoruz. Bir sürahi su doldurdum. Bu tahminen ne kadar su alıyor? Bir buçuk kilo su alıyor. Şöyle dökelim bakalım. Bir sürahi suyumuzu dökelim. Doldu dolmadı. Şöyle bakın çok az bir şey kaldı. Onu da tamamlayalım. Evet, güzelce doldurduk. Hazır. Şu anda turşumuzun kuruma aşaması tamamlandı. Şöyle bakın bir kaşık sapıyla kenarlarından böyle bastırıyorum ki neden biliyor musunuz mu? Arasında kalan hava kabarcıkları çıksın diye. Yani su aşağı inmesin. Ona göre devam edelim. Fazla zaten hava kabarcığı yok. Şimdi kapağını kapatabiliriz. Artık sıkı sıkı kapağını da kapatalım. Diş atlatmadan turşuluk bidonun içine göçen kapaklılardan arkadaşlar bakın bunlar genelde yani malzemeyi aşağı doğru suyun içine bastırır ve bozulmasını engeller. Yoksaydı kapak kapatıcı diye satılır. Turşu kapağı, bidon ağızlarına koymak için onlardan koyabilirsiniz. İçine göçmeyen kapak değilseydi. Şimdi ne yapacağız? Şöyle karıştıralım şimdi. Sirkesini, e, şekerini, tuzunu, hepsinin lezzeti şöyle bakın birbirine karışsın. Bir yerde kalmasın. Şöyle güzelce ne karıştıralım. Alt üst alt üst karıştırdık mı tamamdır. Turşumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.